Herkese selamlar. Ben caydas1978 yani Caner Aydaş. Umarım iyisinizdir. Hepinize güzel bir Perşembe günü diliyorum. Biraz rahatsızım, o yüzden short videolar çektim. 2 gündür Şampiyonlar Ligi için ve 2 gündür full çekiyoruz. Özellikle katıl bölümünde verdiğim 6 tane tahminin hepsinin tuttuğunu söyleyelim. Özellikle cumartesi başlamıştık. Cumartesiden bu tarafa %85 civarında tutturma oranıyla gidiyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam 2 tane bahsimiz yattı. Yani yaklaşık 12-13 tane bahis verdim ve sadece 2 tanesi yattı. Bir tanesi Napoli'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam bir tanesi de yine biraz fantezi bir bahisti. O yatmıştı ama özellikle dün ve bugün 3.5 ve 3.20 oranlarla 2 tane kombinemizin hatta 2-3 gol oynayanların daha da yüksek kazandığını söyleyelim. Katıl üyelerine kupon halinde ekstradan veriyorum. Ekstra tercihlerim olabiliyor. Bunu da özellikle söylüyorum. YouTube katıl bölümünden girip abone olun, hemen yanında var. Oradan caydas1978 Gold bölümüne girerseniz bir tane mesaj gelecek. O mesaja tıkladığınız zaman sizi şu anda içinde bulunan arkadaşlarla beraber ki çok yoğun bir ilgi var. İlgi gösteren, katıla gelen tüm dostlarıma da çok teşekkür ederim. Ben bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten daha açalı 4 gün oldu ama çok fazlasıyla onlarca insan geldi. Bu beni çok çok mutlu etti. Bunu da özellikle söyleyeyim. Demek ki hala bu ülkede sosyal sorumluluğa önem veren, hala günde 3 TL verip de bir çocuk okutmanın aslında çok da zor olmayacağını, bunu bir konsorsiyum yani birilerinin katkısıyla ya da vesile olmasıyla beraber yapmanın çok daha zor olmayacağını bilen, gören ve buna destek veren insanlar var. Onlara da minnettarım. Belki iddaa oynamıyorlardır, onu da bilmiyorum ki hanımefendiler de var. Katılda şu anda bu toplulukta, bu sohbet grubunda hanımefendiler de var. Gerçekten iddaa oynayıp oynamadıklarını bilmiyorum ama caydas1978 Gold bölümüne üye olup şu andaki sohbet grubumuza dahil oldu. Hepsine minnettarım dediğim gibi ve gerçekten tebrik ediyorum onları bu cesaretlerinden dolayı. Siz de destek olmak isterseniz buyurun gelin, şeref verirsiniz. Şimdi arkadaşlar tabii 2 gündür full çekmemiz ki cumartesi de full çekmiştik, hatırlayın. Demek yarın duracağız anlamına gelmiyor. Yine yarın güzel maçlar var. Onlarla alakalı kısa kısa yine sizlere bilgi vermek istiyorum. Yine bir anekdot söyleyeyim. Belki yeni gelen veya yeni dinleyecek olan dinleyicilerimiz vardır. Hemen profil kısmında caydas1978 Instagram, caydas1978 Twitter adreslerinden yine beni takip edebilirsiniz. Hemen YouTube'un sayfasında var veya söylediğim adreslerden girip aratıp beni takip edebilirsiniz. Yine unutmadan son olarak affınıza sığınarak şunu söyleyeyim. Bu kanalın tüm geliriyle Türk Eğitim Vakfı vasıtasıyla oradaki caydas1978 Eğitim Burs Fonu vesilesiyle öğrenci okutuyoruz. Öğrenci okutuyorum. Siz de buna vesile oluyorsunuz. O yüzden attığınız taş gerçekten çok hayırlı yerlere gidiyor. Bunu da özellikle söylüyorum ve destek olan herkese minnettarlığımı yine söylemek istiyorum. Müthiş bir işe imza atıyorsunuz. Evet, şimdi yarın maçlar var sevgili dostlar. Güzel maçlar var. Ben de kısa kısa tahminlerimi vereyim. Dediğim gibi biraz hastayım. Çok fazla konuşamayacağım. Umarım en kısa sürede iyileşir ve tekrar hem YouTube yayınlarıma hem de Radyo Spor'daki yayınlarıma devam ediyor olacağım. Bakalım hafta sonuna kadar eğer iyileşemezsem bu hafta yayın yapamayacağım. Arkadaşlar benim yerime yapıyor olacak. Şimdi yarın sizler için 4 tane maç yorumlayacağım. Bu maçlardan aklınıza yatan olursa siz de değerlendirin. Öncelikle deplasmanda atılan golün artık eskilerde olduğu gibi avantaj olmadığı bir dönem yaşıyoruz. Örneğin Lazio deplasmanda Porto'ya 2-1 kaybetti. Eğer Lazio 1-0 kazanırsa maçın uzayacağını bilmenizi istiyorum. Bunu özellikle bir belirtmek istiyorum. Lazio'nun tur atlaması için en az 2 gol lazım. Yani 2-0'lı bir galibiyet veya 3-1 gibi bir skor alabilir. Veya 3-2 gibi bir skor alırsa yine Lazio tur atlar. Lazio Porto'ya değinmişken de buna bir değinelim. Tabi aslında karşılıklı gol vara yakın bir maç ama benim aslında uzak durmak istediğim maçlardan bir tanesi. O yüzden bu maça değinmeyeceğim ama tahminimi sorarsanız karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Lazio'nun da Porto'nun da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Tabi Lazio'da Immobile cezalıydı. Bu maçta oynayacak mı bilmiyorum. Oynarsa fark yaratır ama oynamazsa tabi biraz daha sıkıntılı bir durum. Porto'da çok formda, bunu da biliyorsunuz. Ama karşılıklı gol var. Aklınızda olsun. Çok tavsiye etmemekle beraber aklımdaki fikrim bu. Şimdi gelelim değerlendireceğimiz maçlarda. Bir tanesi Real Sociedad Leipzig mücadelesi. İlk maç 2-2 sona erdi. Gerçekten çok zevkli bir mücadeleydi. Belki izlemişsinizdir. Benzer bir zevkli mücadelenin İspanya'da da olacağını düşünüyorum. Buradaki tercihim karşılıklı gol var. Çok uzun uzun yorumlamaya gerek yok. Zaten bildiğiniz, izlediğiniz, takip ettiğiniz takımlar. Özellikle Leipzig son haftalarda müthiş oynuyor ve hani Bayern Münih'e 3-2 kaybettiler ama belki 3-5 tane de gol kaçırmışlardı o maçta. Burada deplasmanda İspanya'da gol atabileceğini düşünüyorum. Nkunku önderliğinde gerçekten iyi oyuncuları var. Dani Olmo var. Baktığımız zaman orta sahada yine etkili oyuncuları var. Kevin Campbell var gibi. Sociedad'ı zaten söylemeye gerek yok. İspanya'nın başaltı takımlarından bir tanesi. Kendi sahasında da etkili oynayan bir takım. 0-0 olmayacaktır. Burada bir 1-1 maç uzatmaya gidebilir. Yani öyle bir durum olabilir. O yüzden ben gollü bir beraberlikte bekliyorum. Önceliğim karşılıklı gol var. İkinci mücadele, yani ikinci mücadele Glasgow Rangers Borussia Dortmund arasında. Dortmund biliyorsunuz bir girdaba girdi ve oradan bu hafta hani ezeli rakip olmasa da en azından Uzun zaman <clears throat> bazen çekiştiği, bazen hani böyle aralarında ciddi husumetin de olduğu Borussia Mönchengladbach'ı çok farklı yendi. 6-0 yendi ve bir gövde gösterisi yaptı ki Haaland'ın da olmadığını o maçta söyleyelim. Özellikle Reus'un etkili oyunu, Malen'in yine etkili oyunu gerçekten önemliydi bu maçta ve 6-0'lık gibi bir farklı galibiyet aldılar. Tabii Rangers'a kendi sahalarında 4-2 kaybetmişlerdi. Bildiğiniz gibi kendi Dortmund'un bu tarz maçları çok nadirdir. Hele bir de Avrupa maçlarında, yani Rangers gibi bir takımdan bahsediyoruz. Hani karşıda Ajax olur, işte ne bileyim başka bir takım olur, anlayabilirim ama Rangers'tan kendi sahasında 4 gol yemek çok da benim anlayamadığım bir şey değildi. Hani deplasmanda yenip tur atlarlarsa hiç şaşırmayabilirim. Bu maçta ben gollere gidelim istiyorum. Dortmund'a goller lazım. En az 2-0 galip gelip maçı uzatmaya götürmek isteyecektir. O yüzden çok erken dakikalarda risk almaya, önde oynamaya çalışacaktır. Bu da Rangers'ın gol yine kontratakla gol bulabileceği anlamına geliyor. Ben burada 2.5 gol üstüne öneriyorum. Tam ideal maçlardan bir tanesi. Bir diğer mücadele, aslında bütün maçlara bakmak lazım. Napoli-Barcelona mücadelesi. İlk maç malum biliyorsunuz 1-1 bitmişti ki biz de karşılıklı gol var almıştık ve kazanmıştık. Benzer bir mücadele yine İtalya'da oynanacak. Benzer bir senaryoda yine izleyebiliriz. Özellikle Napoli'de ciddi eksiklikler var. Tabi bu eksiklikler bu hafta özellikle Cagliari deplasmanında, yani neredeyse şampiyonluk için çok daha umutlanabilecekleri bir maçta. Tabi burada Spalletti'nin de Osimhen gibi bir oyuncuyu oynatmadığını, sonradan oyuna aldığını yine söyleyebiliriz. Yani orada neden rotasyon yaptı çok çok anlayamadım. Muhtemelen bu maçı belki düşünüp bir rotasyona gitmiş olabilir ama bence yanlıştı. Barcelona'da tabii özellikle savunma zafiyetleri olan bir takım. Biraz yeni bir yapılanma, genç oyuncularla yeni bir yapılanmaya gidiyorlar. Belki önümüzdeki sene çok daha iyi bir görüntü ortaya koyacaklardır ama bu sene şu anda istedikleri bir noktada değiller. Tabii burada ilerlemek istiyorlar. Avrupa Ligi'nde en azından gidebildiği kadar gitmek istiyor. Ben burada Napoli'nin de Barcelona'nın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Zor bir deplasman ve iki takım da birbirine gol atmasını bekliyorum. Bir diğer müsabaka Real Betis Zenit Petersburg mücadelesi. İlk maç hatırlarsanız Zenit'in kendi sahasında oynandı ve 3-2 Betis kazandı. Çok da zevkli bir mücadeleydi. Hatta yani çok erken geldi goller. Sonrasında kısır bir görüntü ortaya koydu. Tabi Real Betis'in gerçekten hücum bölgesinde çok çok etkili oyuncuları var. Bunu söyleyelim. İspanya Ligi'nde de hani böyle keyif veren futbol oynayan takımlardan bir tanesi. Zenit zaten güçlü bir kadroya sahip. Tabii ki bir Sociedad değil. Ama nihayetinde Kendi liginin en güçlü takımlarından bir tanesi. Bu da yıllardır zaten bu şekilde devam ediyor. Ben yine yarın bu maçın gol ve gollere sahne olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yine burada da karşılıklı gol vardan ziyade ki gol olacağını da düşünüyorum. 2.5 gol üstü de yine burada ideal tercihlerden bir tanesi. Çünkü Zenit'in biraz üzerine gitmesi Real Betis'in kendi başına da bu maçı üste götüreceği anlamına geliyor. Götürebilir de, öyle bir takım. Öyle bir ofansif gücü var. Ama Zenit'in de yine duran toplarla, yüksek toplarla tehlike yaratacağını düşünüyorum ki kazanıp bir şekilde turu geçmek isteyecektir Real Betis. Burada da hani işi şansa bırakmayacaktır. 1-0'lık bir avantajı, 3-2'lik maçın 1-0'ın avantajını çok da umursamayacaktır. Kendi sahasında oyunu rakibe kabul ettirmeye çalışan takımlardan bir tanesi. Tabii sadece bu değil, Avrupa Konferans Ligi'nde de maçlar var. Buradan da aslında bir iki tahminde bulunmak lazım. Özellikle tabii şöyle bakarsak temsilcimiz Slavia Prag deplasmanına gidiyor. Hatırlarsanız kendi sahasında 3-2 kaybetti maalesef. İnşallah yarın oradan 2-0 en kötü maçı uzatmaya götürecek bir skor almalıyız. Burada da Fenerbahçe'nin alacağı riskten dolayı Slavia Prag'ın da Fenerbahçe'nin de yine birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Bu maç yine üst olarak kuponlarda yer almalıdır. Oranı da güzeldir, öyle tahmin ediyorum. Şu anda ben oranlara çok fazla bakmadım ama sizler inceleyebilirsiniz. Bu maçta gol ve goller bekliyorum yine. İnşallah da Fenerbahçe'nin tur atladığı ve ülkemizi sevindirdiği bir senaryo olur. Bir diğer mücadele, hatta bu da son değerlendireceğimiz maç olsun. Bodo Glimt Celtic mücadelesi de aslında birçok maç var. Ama az önce de bahsettiğim gibi belki şu anda burada değinmediğim bazı maçları kombine yapacağım YouTube katılı için vesaire. Onlar da ayrı şey ama bu maçlardan da yine bir takım önerilerim olacaktır. Bodo Glimt deplasmanda Celtic'i 3-1 ile geçti ki uzun zamandır maç yapmayan bir Bodo Glimt Celtic karşısında hani farklı galip gelmesi açıkçası herkesi şaşırttı. Beni de şaşırtmıştı. Burada Celtic'in tabii risk alacağını düşünüyorum. Belki deplasmanda çok daha iyi oynayabilir. <coughs> Özür diliyorum. Hafta sonu yine lig maçında biraz az oyuncular dinlendirildi. Yarın deplasmanda kazanıp ülkesine bir şekilde turla dönmek isteyecektir. Tabii bu çok zor. Bodo'nun da iç sahada ne kadar etkili oynadığını biliyoruz. Yine bu maçta gol ve gollere yönelmekte fayda var. 2.5 gol üstü karşılıklı gol var. Yine tercihim ama önerim 2.5 gol üstünden yana, bu da karşılıklı gol varlarla gelebilir. Evet, yayını beğendiyseniz bir beğeni atarsanız mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Umarım en kısa sürede daha sağlıklı bir şekilde yine aranızda olurum. Bu arada bir dinleyicimiz Şimdi birden çok dinleyicimiz yazmış. Spor, Toto şeyleri nedir o? Videoları yap diye. Bu da önümüzdeki hafta itibariyle inşallah Spor Toto tahminleri de olacak. Yine unutmadan söyleyeyim, katıldaki arkadaşlarıma, dostlarıma, abilerime her ayın sonunda bir Y, X, Z <laughs> ya da Z raporu, neyse artık, biraz kinaye yapıyorum. Bir rapor yayınlayacağım. Kaç maç verdim, kaç tanesi tuttu, kaç tanesi yattı, yüzdesel başarımız nedir? Hepsini not alıyorum. Bunu bilin. Şu anda katıldaki başarımız şu anda söyleyeyim, örnek veriyorum. Sadece 3 günlük var. Öncekinde aslında yazarsam çok daha fazla olabilir ama sadece 3 günlük yazdım şu anda. Cumartesi full çekmiştik mesela. Onları yazmıyorum. 5 tane önermiştim. 5'i de tuttu. Onları da yazsam şu andaki haliyle pazartesiden beri verdiğim sadece Napoli kazanır bahsi yattı. Onun haricinde verdiğim 6 bahisin 5'i kazandı, 1'i kaybetti. %84'lük bir başarı var. Eğer cumartesi ve pazarı da katarsam bu oran muhtemelen %87-88 civarında katıldaki tutturma başarımız. Bu oranı korumaya çalışacağız. Bunu da söyleyeyim. Belki üzerine çıkmaya çalışacağız. Ay sonunda da dileyenlere yine şu andaki iletişim kanalından yine paylaşıyor olacağım. Kimin ne kadar başarılı, başarısız olduğunu yine sizler takdir edersiniz. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay. Like atmayı unutmayın.